Şimdi başla. Gün. <laughs> Süper. Harika. Yine mi? Yine tamam hadi. Süper. Ben seni orada bekleyeyim bir de öyle gel. Tamam mı? Bekle. Orada bekleyeceğim seni. Evet, gel. Woo <laughs> <laughs> Tamam Tamam. Şimdi ne yapalım? Hadi gel kardeş oraya mı? Kardeş nerede? Yok hala. Hadi. Hadi yürü. küçük salıncağıma. He. Hadi gel. Tamam doğrusu da olmaz ki. Bebekler için bunlar. Yavaş kay. Hoppa yavaş. <laughs> yavaş. Tamam. Hop, aferin. Masal abiyi takip et. Bekle Emirhan, Emirhan bekle. Uçtu. <laughs> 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 Kay. Masal Spor ile bir kere daha bir. Ja, hij wil mesleklere gidelim mesleklere Hadi gel mesleklere bakalım senle Hadi gel tamam masam Hadi gel mesleklere gidelim meslek itfaiye var polis var doktor var Hadi gelin onlara bakalım hadi gelin polise gidelim Hadi gel tamam gel göstereceğim İtfaiye var. İtfaiyeye girebilirsiniz. Aa, ne oldu? Yerim yattı. Masal yere yattı. Aa, hiçbir şey yok burada ya. İnanamıyorum. Yine mi geldin sen buraya? Hadi bakalım. Bir, evet, Koşuyoruz. Hadi. Ben de geliyorum seninle şimdi bak. Hadi. Çık ona. Bırakma. Bırakmayacağım çık. Hadi. Öbür ayağına da sar. İki elinle sarı. Sarı. Sarıl. bak şimdi. Bir, iki, bir. <gülüyor> Uçtu. <gülüyor> <gülüyor> Hadi gel. Hadi gel. Düdüğü çatlar süremiz doldu galiba. Şu ışıklıdan bir kaymadım ışıklı kaydırak. Şu dönerden ya da şundan bir tane bir kere daha kay borudan. Oradan değil. Bak bak. Aşkım. Bak ama. Hadi çabuk. Bunlara dikkat et tamam mı? Elleri sıkışır. Bak onu oradan değil. Buradan çıkar. Yani sen oradan git öyle çek. Evet. Hadi gel. İktere nektere. Hadi bir daha, bir daha. Biraz gelin böyle. Neden binmedi? Hadi al götür kardeşini. Anne yani oğlum. Tamam. <laughs> Masal. <laughs> masa, o nasıl bir geliş? O nasıl bir geliş Masal? Kızakla sen de kay. Kızakla. Hadi git hadi koş. Sonra da arkadaşımız kaysın. Kızak tersine döndü. <laughs> gel gel çabuk. Bebek de geliyor. Nasıl? Evet ama işte ters döndü. Az önce yaptı. Emirhan bebeğe dikkat edin. Bu taraftan çık. Be bekle ayaklarına dikkat et. Hadi gidelim. Emirhan'cım hadi. Vallahi. Siz yapabiliyor musunuz bunu? Birazcık çarpıyorsunuz, evet. Bence yapmayın. yapabiliyor. Evet, o yapıyor. Bir daha mı? kadar, <laughs> Tamam. Bir. İki, ya. üç. Yan yap, yan. <laughs> Çok fena çarptın. Tam bomba oldun yani? Tamam. Yan çarp, yan. Hı -hı. Tamam mı? Hı -hı. Seyahatımız sona ermiş. Artık gidiyoruz. Hı -hı. Bakar mı? Hastanede varmış. Bak, Aa, gel gel. Sediye'ye yatıralım seni. Aha. Aa doktorculuk oynamak için çok güzel burası. Ne yapayım? Dur. Ha İyine baba yapayım. sen iğne yaptı. Hasta, dur. hasta dur. bey, dur. hasta, dur. Bey. Dur. hasta dur. bey. Aa A bak. hasta dur. mı olmuş? <laughs> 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 i̇ğne. <gülüyor> <gülüyor> iğne, <laughs> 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 i̇ğne yaptık. Baksana başka çocuk da burada yatıyor. İlaç Aa kutumuz da var burada. Aa doktor hanım burada başka çocuğa iğne yaptı. Çok güzel. Masal, Masal'cım hadi bitti artık gitmek zorundayız. Hadi gel hayat. Bitti bitti gidiyoruz. Ama süreli aşkım bu. Kapatıyorlar. Kapatıyorlar. Bir kere daha kay bir yerden hadi. Ya da bin. Bak abinin yanına bin gondola hadi. Gondola koş koş. Abiye yardımcı abiye yardımcı. Burada burada abi burada. Yap bakayım. Ben binsem. Sen bakayım. Aklım bu ya? Evet. Daha da çok dolu. Bundan böyle dönmek güzel mi? Emirhancım, ay masal hadi çabuk. Gidiyoruz, gidiyoruz. Herkes çıkıyor. Zamanımız doldu. Zamanımız doldu. Çabuk. Bak, herkes gidiyor artık. Bak, herkesi boşaltıyorlar. Görüyor musun? Herkes çıkıyor hayatım. Hadi, topları bırak. Topları bırak. Hayır, dışarı atma. İçeriye bırakmak zorundayız. Hadi bakalım. Tamam. Vay balıkçı bey. Evet hadi çıkıyoruz hayatım. Hadi yürü. Neyse herkes çıkıyor zaten şu an. Sorun yok. Biz de alırız. Hadi bak Hadi çabuk kay. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.